Herkül hakkında gerçekleri öğrenme vakti. Siz de benim gibi küçükken bu çizgi filmi izlediyseniz maalesef kandırıldınız. Herkül Zeus'un oğlu ama öz annesi Hera değil, filmde onu evlat edindiğini gördüğümüz Alkmene. Hera her zamanki gibi Zeus'un sadakatsizliğine kızdığı için Herkül doğmasın diye büyük uğraşlar veriyor. Doğduktan sonra da onu öldürmeleri için beşiğine yılanlar bile gönderiyor. Yani filmdeki gibi Herkül'ü seven bir anne değil, onunla gerçekten uğraşan bir düşman. Hatta Herakles yani Herkül Hera'nın şanı anlamına geliyor ve belki Hera'nın öfkesi biraz olsun diner diye bu isim ona sonradan veriliyor. Herkül'ün eski adı Alkideis'ken maalesef kendinden nefret eden bir tanrıçanın adını taşımak zorunda kalıyor. Hera Herkül'le uğraşmayı hiç bırakmıyor. Yıllar sonra onu delirtmeyi başarıyor ve şu an burada anlatmak istemeyeceğim kadar büyük kötülükler yaptırıyor. Filmde izlediğimiz Herkül'ün kahramanlık öyküleri de aslında bu kötülükler yüzünden af dilenen Herkül'e verilen 12 görevden hikayeler. Gerçek çocuklara anlatılamayacak kadar sert belki de ama bu çizgi filmde kandırılmış olduğumuzda bir başka gerçek.